Bir takım derin hesapları var. O derviş dolgu maddesi olsun diye yaratılmadı bir yerde. Ya o da bir takım işlerin peşinde. Bunu böyle görmek gerekiyor. Her insan bu fani dünyada, her insan mahlukun li emrin, mutlaka bir iş görmek için yaratılmıştır. Abdullah Hatipoğlu sellemehullah fiddâreyn sabah namazını kıldırdı. Fikri hocamız bize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin seferle alakalı hadis-i şeriflerini okudu. Fakire bu iş düştü. İshak Hoca'ya çok ararsınız. Aa İshak Hoca, mihrapta gene yanık yanık okusan ne olurdu vesaire. Ama İshak Hoca da gitti. Evde gitti, samanlıkta gitti. Ne Bayram Hoca, ne Kemal Efendi, ne Fikri Hoca. Ara ki bulasın sen, Allah göstermesin.